Gel. Bir de bir sandalye getir.
Tamam.
Sene.
Şey içindeydi o.
Gel kızım gel. Gel gel. Gel de yanına sandalye getir.
Yok, ben şöyle çekerim.
Gel.
Tamam. Ya şimdi değil. Tamam.
Annem böyle gelin anneciğim.
O tepede. Geç.
Aleyna tepsiyi al aşkım.
Hepsi geldi.
Sen de
Yanımıza mı geçelim?
Biz böyle geçelim.
Oraya
Geçsin oraya.
Ben senin yanına geçiyorum.
Otursun mu buraya?
Bence keşke acaba sonra geçseydik.
Bir dök. Oradan çek kızım.
Bence daha mantıklı.
Çek bana atarsın.
Değil mi? Bence oraya geçelim.
Yayılır.
Tamam.
Fotoğraf Aynen.
Böyle keselim de sonra böyle geçeriz.
Sen de rahat
Sıkışırız çünkü.
Gel bebiş sen de.
Başka yok.
Hani sen de var ya.
Al sana.
Tövbe.
Evliliğe ilk adımı attıkları şu anda nişanlarını takmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Cümlemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Amin.
Ve nişan yüzüklerini takıyorum.
Şimdi bak.
Bir saniye.
Vallahi buradalar kızlar da. Nerede saklanıyor?
Afro.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir yastıkta kocamanızı diliyorum.
Geliyorlar. Çek, çek, bol fotoğraf çek. Sen Burak.
Birbirinize ömür boyu bağlı olmanızı Ulu Tanrı'dan diliyorum.
Burak. Geç o köşeye, oradan çek sen.
Nişan yüzüklerini kesiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun oğlum. Hayırlı uğurlu olsun. İkinize de. Allah mesut etsin.
Cümlemize hayırlı ve uğurlu olmasını Allah'tan diliyorum.
Öpüyorum sizi. Hayırlı olsun.
Amin.
Ömürlük olsun inşallah.
Amin.
Fatma Hanım, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Allah mesut etsin. Allah utandırmasın. Allah. Allah sana seviyorum. Hayırlı olsun.
Amin.
Allah utandırmasın ikinizi de.
İnşallah.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Kutlarken
Öpüşmeyin, öpüşmeyin, boş verin.
Tamam anne, tamam.
Gel seviyorum.
Kurban, öpme, öpme.
Gel. Şey yap.
Hayırlı olsun gençler.
Allah
tamamını erdirsin.
Amin.
Amin. Kurban oldum.